Medyanın hararetle yaptığı algı haberlerden biri de Adnan Oktar'ın arkadaşlarının ruhsatlı silahlarının sergilenmesiydi. Ancak silah ruhsatlarının devlet tarafından niçin Adnan Oktar'ın arkadaşlarına verildiğinden hiç bahsedilmedi. Bunun sebebi devletimizin terörle mücadele birimlerinin tarafımıza verdiği bilgilerdir. Bu bilgilerde PKK, DAEŞ, El-Kaide, DHKPC terör örgütlerinin Adnan Oktar ve arkadaşlarına yönelik suikast planlarına dair emniyetimizin edindiği istihbaratlardır. Bu terör örgütlerinin ölüm listesinde Adnan Oktar ve arkadaşlarının olduğunu bizzat emniyet yetkilileri bildirmiş, Sayın Adnan Oktar'a polis koruması tahsis etme teklifinde bulunmuşlardır. Dolayısıyla can güvenlikleri için arkadaşlarımızın ruhsatlı silah taşımaları gayet doğaldır. Kripto FETÖ'cü basın sözde silahlı terör örgütü, sözde örgütün cephanesinin evinden asparagas haberler yaparken halkımıza olmayanı ve gerçeğin tam tersini düşündürme misyonunu yine yerine getiriyor. Öncelikle bahsedilen silahların hepsi devletimizin yetkili makamlarının verdiği izinlerle alınmıştır ve ruhsatlıdır. Suç örgütleri ise silahlarını ve ruhsatlarını devletten almazlar. Devlet arkadaşlarımızı pek çok güvenlik soruşturmasından geçirmiş, güvenilir ve ehil bulmuş, silah almalarında hiçbir mahsur görmemiştir. Aksi halde silah taşıma ruhsatı vermezdi. Operasyonda el konan bu ruhsatlı silahların kriminal incelemeleri de yapılmış, hiçbir olayda hiçbir şekilde asla kullanılmadıkları da anlaşılmıştır. Hepsi tertemizdir. Bütün bunlar devletimizce de malum olduğundan dolayı sorgulamalarında kendilerine silah konusunda bir soru da yöneltilmemiştir. Ayrıca camiamız on yıllardır defalarca teknik takip altında olduğu gibi her gün saatlerce canlı yayınlarda gözler önündedir. Ortada illegal bir faaliyet olsaydı devletimizin gerekli birimleri tarafından derhal tespit edilip müdahale edilirdi. Buna rağmen Fatih Altaylı ve habercilikten ziyade algıcılık yapan bazı basın mensupları halkımızı yanlış yönlendirmeye yönelik söylemlerinden vazgeçmiyor. Adnan Oktar ve arkadaşları hakkında somut tek bir suç, somut tek bir delil sunulamayınca bu sefer 2010 yılından beri FETÖ'yü en sert ve en etkili eleştiren Adnan Oktar'a pervasızca FETÖ bağlantısı iftirası atılıyor ki düzmece bir terör bağlantısı kurulabilsin. Bilinmesi gereken artık kimsenin eskisi gibi bu tür ucuz 28 Şubat asparagaslarına gerçek gözüyle bakıp itibar etmemesi.